Şimdi bende aşırı bir çocuk sevgisi var. Bu sevgiyi bir şekilde yansıtmak istedim ben. Ne yaparım, ne yaparım diye düşündüm. E, marangozluk var, atölye var. E, dedim ki ben bu yavrularımıza uçurtma yapayım. E, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan bu sene aynı zamanda Ramazan Bayramı'nın da üçüncü günü. Hem bayramlarını kutlama, hem çocuk yirmi üç Nisan'larını kutlama adına bu evlatlarımıza bir şeyler yapayım istedim. Şu anda burada yaklaşık yüz elli tane uçurtma yaptım. Ee, daha bir zaman var. Bunu iki yüz elliye çıkartmayı düşünüyorum. Bunu yaparsam işte Hatay'daki konteyner kent okuluna, e, yine çadır kentteki çocuklarımıza, evlatlarımıza bunları götüreceğim.
Depremzede çocuklara.
Depremzede çocuklarımıza götüreceğim. Niyetim o. Ancak burada çok ince bir ayrıntı var. O ayrıntıyı da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi uçurtmaların üzerinde birçok yazılar görüyorsunuz. Ee, bu yazıları Antalya Koleji'nde benim çok sevdiğim, saygı duyduğum e, bir hocamız Hakan Gedik hocamın vasıtasıyla oradaki ilkokul çocuklarına yazdırdık bunları. O çocuklar da depremzede çocuklarına içinden gelen duygularını yansıttılar. Ve onları resmettiler, yazıya döktüler. Dolayısıyla farklı bir güzellik ortaya çıktı. Yani ilkokul ikinci sınıftaki çocuk da bir şeyler yaptı buna. Ortaokul ikinci sınıftaki çocuklar da bir şeyler yazdılar. Güzel, değişik bir çalışma oldu. Çok hoşuma, hoşuma gitti. Ayrıca Antalya Koleji'nin haricinde e, burada Deniztepesi İlköğretim Okulu var. Orada da e, oradaki öğrencilerimize de yazılar yazdırdım. E, o gün oraya gittiğimde, yazılar almak için gittiğimde beni çok duygulandıran, gerçekten çok duygulandıran bir olay yaşadım ben. Müdür beyin yanına girdim. Müdür beyden çocukların yazdığı yazıları aldım. Dışarıya çıktığımda iki tane kız öğrenci beni bekliyordu. Şey amca dedi, bunları bu uçurtmaları siz mi yapıyorsunuz dedi. Evet ben yapıyorum yavrum dedim. Bunları dedi depremzede kardeşlerimize mi götüreceksiniz dedi. <laughs> Ay, hala şey yaptıkça duygulanıyorum, kusura bakmayın. Evet dedim, onlara götüreceğim dedim. Amcacığım dedi, biz size çok teşekkür ediyoruz dedi.
Ve çocuklarla ben konuşamadım. Laflar boğazıma düğümlendi. Konuşamadım. Arabaya koştum. Camları, kapıları kapattım arabada. İnanın altmış üç yaşındayım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Yani bir şeyler yapmak, o çocukları sevindirmek, onların yüzlerinin güldüğünü görmek en büyük mutluluk. En büyük mutluluk bu. Bundan daha büyük bir mutluluk ben düşünemiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yaptım. Daha da yirmi üç Nisan zaman var. Ee, o zamana kadar bu sayıyı iki yüz elliye çıkartabilirsem inşallah, Allah kısmet ederse, Rabbim bana izin verirse, e, iki yüz elliye çıkartıp orada iki yüz elli tane canımıza e, onların yüzünü güldürmek, onların yüzünde bir tebessüm bırakabilmek en büyük amacım, hayalim. E, İnşallah bakalım. İnşallah. Evet. Uçurtmamız bu. Bu kuyruklardan her bir uçurtmaya bir buçuk metre yapılacak. yüz elli uçurtma var şu anda yaptığımız. Bu da demek ki iki yüz yirmi beş metre kuyruk yapacağım. <laughs>